Elektrik alan konusunu anlatan öğretmen <clears throat> elektrik alan çizgilerinin bir modelleme olduğunu, cismin yük cinsi ve yük miktarı gibi nicelikler hakkında yorum yapabilmesini sağladığını öğrencilerine söyledikten sonra şekilde verilen modellemeleri tahtaya çiziyor. Bakın ne söylemiş? Elektrik alan çizgilerinin bir modelleme olduğunu söylüyor bir kere. Cismin yük cinsi ve yük miktarı gibi nicelikler hakkında yorum yapılabilmesini sağladığını söylüyor. Neye göre söylüyor? Ne kadar çok çizgi varsa o kadar yüklü fazla demektir. Bu elektrik alan çizgileri yükten dışarıya doğru çizilmişse yükü pozitiftir. Eğer yüke girecek şekilde çizilmişse yük negatiftir. Buna göre K'nın pozitif olduğu, L'nin pozitif olduğu, M'nin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradaki çizgi sayılarına baktığımız zaman bariz bir şekilde L'ninki daha azdır. K ve M'ninki eşittir. Dolayısıyla K'nın yüküyle M'nin yükünün büyüklük olarak birbirlerine eşit olduğu, L ise arkadaşlar bunlardan daha küçük olduğu söylenebilir. Şimdi çıkarımlardan hangilerini yapabilir demiş. K ve L cisimleri aynı cins yüklüdür. Bakın K artı L artı doğru. K ve M cisimlerin yük miktarları eşittir demiş. K ile M'nin eşit olduğunu söyledik. Elektrik alan çizgileri eşit sayıda çizilmiş. M cisminin yük miktarı L cisminin yük miktarından daha fazladır. M'nin yükü L'nin yükünden daha fazladır. Şimdi buradaki bu modellemeye göre bu çizgiler gençler bir şeye dikkat edin. Bariz bir şekilde şu şekilde verildiği gibi fazla çizilmişse o zaman yük miktarının daha fazla olduğunu, daha az olduğunu söylersiniz. Ama atıyorum bir tanesinde 8 tane var, bir tanesinde 7 tane var. Bunun yükü bundan büyüktür. Orada pek diyemeyiz bunu. Ona dikkat edin. Soruya göre aslında biraz pozisyon almanız lazım. Dolayısıyla burada arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneğidir.